Tüm bu haberleri aktarırken bugünün Dünya Özürlüler Günü olduğunu da hatırlatalım sevgili seyirciler. Ve gün dolayısıyla İstanbul Fuar Merkezi'nde bir fuar açıldı. Engelsiz Yaşam Fuarı adı altında. Açılışa aralarında Metin Şentürk'ün de bulunduğu bazı sanatçılarla davetliler katıldı.
Engelli, yaşlı ve bakıma muhtaç kişiler için tasarlanan ürünlerin tanıtıldığı Engelsiz Yaşam Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde açıldı. Açılışa sanatçılar Metin Şentürk, Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca ve Davut Güloğlu'yla engelli derneklerinin temsilcileri ve davetliler katıldı. Dünya Engelliler Vakfı Başkanlığı'nı da yapan sanatçı Metin Şentürk, açılışın ardından 4-6 Mart 2011 tarihlerinde Dünya Engellilik Sempozyumu ve çalıştayının yapılacağını açıkladı. Şentürk, engellilerin sosyal hayata katılımlarının artırılması gerektiğini söyledi.
Geçmişte maalesef engellilerle ilgili bütün meselelerin çok hasır altı edilmesi, bu çalışmaların netice itibariyle çok geç başlamasından dolayı gecikilmiş ve şu an istediğimiz noktaya ulaşamadığımız çok mesele var. Ama biz bir şekilde bunların başlamış olmasından gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz.
Sayı 8 milyon ve bunu katladığınız zaman 25 milyona çıkıyor. Tabii ki bir ülkenin üretiminden tutun her türlü psikolojik sorunlarında çok büyük bir engel bu. Bunun dışındaki sanat camiasında da bizler elimizden geleni yapmaya hazırız.
Ve Metin Şentürk'ün 24'te sunacağı haber programı. Şentürk 24'te hafta içi 4 gün ekranda olacağını ve haber sunacağını açıkladı.
Evet, pazartesi günden itibaren Haber 24'ün akşam haberlerini ben sunmaya başlıyorum. Yine dünyada bir ilki gerçekleştireceğiz. İnşallah ben bu işin gözü kapalı bu işi de halledeceğim.
24 Haber kanalının yeni anchor'ına hoş geldin haberciler dünyasına ve